Avrupa'dan Asya'ya YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dana antrikot yapıyoruz. Yapımı çok kolay ancak birkaç püf noktası var. Onları anlatacağım. Buyurun başlayalım. Öncelikle antrikotunuzun kalınlığına bakın arkadaşlar. Benim antrikot 2 santim kalınlığında. Kalınlığına göre pişirme süresi de değişir. Gelelim yapım aşamasına. Izgara bir tavaya veya döküm bir tava ya da teflon yanmaz yapışmaz bir tavanın üzerine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum ve yağ tamamen ısınıncaya kadar bekliyorum. Ardından antrikotumu bırakıyorum. Ve üstüne biraz tuz serpiyorum. Ve bu şekilde 2 dakika pişirmeye devam ediyorum. Ben içini biraz pembe seviyorum. Eğer siz daha pişmiş istiyorsanız bunu 4 dakikaya kadar uzatabilirsiniz. Ve etimizi çevirdik. Tekrar 2 dakika daha pişirmeye devam ediyorum. Bu arada üstüne tekrar tuz serpiyorum. Pişirme süresi dolduktan sonra her iki yüzeyine de kekik serpiyorum. Kekiği en başta eklersiniz, yanar ve acımsı bir tat verir. O yüzden son aşamada ekledim. Ve ardından şöyle bir tatlı kaşığında biraz tereyağı aldım ve etimin üzerine bırakıyorum. Üzerine biraz gezdirip sonrasında tavaya alıyorum. Tereyağı tavada eridiği zaman etin her tarafında gezdiriyorum. Her tarafını yağlıyorum. Siz yapımını izlerken ben bazı püf noktalarına değinmek istiyorum ve açıklamak istiyorum. Antrikotu mutlaka sıcak tavada pişirmeye başlamak lazım arkadaşlar. Çünkü mühürlenmesi lazım. Eğer soğuk tavada başlarsanız et pişerken suyunu salar ve istediğimiz yumuşaklık olmaz. Ama mühürlediğin zaman o mühür bir kapak görevi görür ve etin suyunu içinde hapseder. Ve tavanın kapağını kapatmıyoruz ki buğulanma olmasın, kızarmış bir antrikotumuz olsun. Servis tabağına aldıktan sonra tavada kalan tereyağından üzerine biraz mutlaka gezdirin. Ben dilimleyip size iç kısmını da göstermek istiyorum ve biraz da pişirme süresine değinmek istiyorum. Ben antrikotun içini bu şekilde seviyorum ama siz daha pembe isterseniz süreyi kısaltın. Bir 30 saniye kadar süreyi kısaltabilirsiniz. Daha fazla pişmiş bir antrikot için de süreyi uzatabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşebilmek umuduyla. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.